Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin talebi üzerine Hektaş'ı inceleyeceğiz. Malumunuz bir zamanların çokça trendde olan, hala da kısmen trendi devam eden HEKTAŞ, Tektaş, borsa Tektaş hesabı. Ee, böyle bir espritüel yaklaşım vardı. Bu yüzden de bunu <laughs> eklemek istedim. Ee, Hektaş'ın iki bin yirmi üç yılı birinci çeyrek güncel bilançosunun üzerinden bir temel analiz yapacağız. Ardından grafikler üstünde teknik analiz yapacağız arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden demeden önce, analize de geçmeden önce açıklamalar kısmında Midas Yatırım'ın linkini sizler için bıraktım. Diyeceksiniz ki niye bıraktın? Veya diyeceksiniz ki ben izliyorum devamlı böyle bir link diyorsun. Niye? Senin hayrına aslında. Şimdi açıklamalar kısmındaki o linke tıklayıp Midas'ı indirip üye olduktan sonra elindeki var olan hisse senetlerinin hedef fiyatlarını, adil değerlerini falan görebileceksin. Piyasadaki analistler tarafından paylaşılan. Bu yüzden veya Amerikan borsalarında veya Borsa İstanbul'da yatırım yapmak istersen minimum komisyon ödeyeceksin. Çokça gidip piyasaya para ödeme diye. Bu yüzden hepsi açıklamalar kısmındaki bu YouTube videomuzun linkinde. Haydi gel başlayalım. Evet, HEKTAŞ betası birmiş, şu an bir sıfır bir, aynı oynaklıklarımız aynı. Borsa İstanbul'a göre aynı şeyde hareket ediyoruz. Halka açık oranı yüzde kırk bir, gübre zirai ürünler sektöründe BIST otuzda işlem görmekte. Cari oran yine aynı gelmiş. bir sıfır üçmüş, bir sıfır iki. Güzel. Likit oran sıfır altmış altıymış, sıfır altmış beş. Nakit oran on ikiymiş, yirmiye çıkmış. Likit oran da aynı gelmiş. Şirketin cebindeki nakitlerde artış olmuş. Burası aynı ve pozitif olarak görebiliriz. Aktif karlılığa bakarsak geçen yıl yüzde onmuş birinci çeyrek. Bu yıl yüzde altı buçuk. Aktif karlılıkta bir geri çekilme var. Brüt esas faaliyet kar marjı kırktan otuz sekize doğru geri çekilmiş. Esas faaliyet kar marjı otuz üçlerden yirmi altıya çekilmiş. Net kar marjına baktığımız vakit arkadaşlar on dokuzmuş, dörde düşmüş. İşte baskı burada gelmiş. Yani hisse senedinin biraz trendinin düşmesi, biraz da fiyatlamanın aşağı yönlü gelmesi. Ya baskılar temel tarafta işte bahsedeceğiz buralarda. Öz sermaye karlılığı otuz sekizmiş, yirmi beşe düşmüş. Yani yüzde otuz sekiz büyüyorken şu an yüzde yirmi beş büyüyor. Büyümeye devam ediyor ama bir önceki dönem karşılaştırdığımız aynı döneme göre daha az büyüyor. Burası. Maliyet oranlarına bakarsak burada ikinci diğer baskıda burada on üçmüş, yirmi beşe çıkmış. Maliyetleri artmış. Sektöre göre ucuzluk pahalılığa bakacağız. Hisse başı kâra bakarsak elli üç kuruşmuş. Şu an yirmi altı kuruş hisse başı kâr. Buradaki düşüş keza aynı şekilde kâr marjındaki düşüş sonrası tabii ki hisse hisse başı kâr da düşecek yani.
P E G oranına bakarsak e, onu diğer taraftan bakalım. R O I C oran on sekizmiş, on altı on yedilere düşmüş. Çok hafif bir düşüş. Bu çok büyük bir düşüş denmez buna. Bir sıkıntı yok. E, şirketin borç durumu da bak bu da düşmüş. Bu da pozitif düşüş. <laughs> yetmiş beşten yetmiş üçe. Düşüş derken arkadaşlar karşılaştırdığımız döneme göre düşüş. Normalde adam hala kar ediyor. O dönem kadar kar etmiyor. Onu demek istiyoruz. İnelim aşağıya doğru. Aktif devir hızına bakalım. sıfır elli sekizmiş, sıfır elli beş. Yatay denilebilir buna arkadaşlar. İhracat oranı hala yüzde üçlerde devam ediyor. Stok devir hızı bir nokta yediymiş, bir otuz yediye düşmüş. Stokları biraz daha yavaş erittiğini söylemekte fayda var. Stoklara bakalım. Geçen yıl bir nokta altı milyarlık stok tutuyorken şu an üç nokta bir milyarlık stok tutuyor. Yani yüzde yüz bir enflasyon desen üç nokta ikiye denk gelir. Aynı oranda, aynı oranda bir ürün tuttuğunda düşünmekte fayda var. Bakalım. Net satışlar her çeyrek düzenli şekilde artıyorken esas faaliyet karı işte burada bir düşüş, işte bu baskılıyor. Doğru orantılı şekilde artsaydı hala HEKTAŞ fiyatlamalarında yukarı yönlü hareketler görecektik. Buraların karlılıklarının düzelmesini bekleyeceğiz HEKTAŞ tarafından. Amortismanların satışların maliyetin oranı iki nokta yediymiş, üç nokta sekize çıkmış. Burası baskılıyor. Amortismanların satışların maliyetinin oranı artmasını istemeyiz. Düşmesini isteriz. Buraların düşmesini izleyeceğiz. Yabancı para varlıklar yükümlülükler tarafında yarı yarıya bir açık var arkadaşlar ve yabancı para net pozisyonunda eksi olduğunu söylemekte fayda var. Yabancı para tarafında bir gelecek artış burayı baskılayabilir. Riskten korunma amaçlı türev araçları kullanmışlar yabancı para tarafında. Bu noktada artı yazmışlar. Bunda pozitif diyebiliriz ve buradaki OYAK yatırımı bu tarafta bir riski gördüğünü yabancı para tarafında ve buna karşılık işlemler açtığında pozitif, e, hareket, yani pozitif sonuçlar aldığında söylemekte fayda var. Malumunuz Hektaş'ı en çok ön plana çıkaran noktası nedir? Yatırımları. Yatırımlarında yüzde yüz birlik bir artış var. Gelecekte HEKTAŞ karlılığı düzeltmesiyle birlikte tekrar buradaki yatırımlar üstüne bir sürü hikayeler yazıp fiyatların yukarı yönlü gittiğini göreceğiz. Tabii ki göreceğiz. Neden? Yatırım yapıyor. Yatırımlar paraya döndüğü vakit burada göreceğiz. Ama burada bir sabır ister bu. Ee, yani bu sabırı olan da devam edebilir. Veya iyi şirketler böyle negatif yakalandığı dönemlerde de alınabilir. Ama tabii ki orta uzun vade şu an için. Borçluluğa bakarsak yetmiş beşmiş, şu an yetmiş üçlerde olduğunu söylemekte fayda var. Bulunduğu sektöre göre neymiş durumu? Gübre zirai ürünler sektörü seksen dokuz, HEKTAŞ doksan iki. E, piyasa değeri defter değeri on dört buçuk, e, HEKTAŞ on yedi. F D F Vök sektör otuz iki, HEKTAŞ otuz dokuz. üç rasyoda da pahalı kaldığını söylemekte fayda var. Karlılığı yukarı çekmesiyle birlikte buralar biraz nefes alır, düzelir. Düzelir.
Net satışlar iki nokta altı milyardan beş buçuk milyarlara çıkarken Piotrowski F-Score değer yatırımı üçmüş geçen yıl, hala üç. Yani iyi değil değer yatırım açısından ama şirketin oradaki yatırımların detayına indiğinizde aslında orta uzun vadede yatırım yapılabilitesi olacak firmalar arasına girebiliyor Hektaş. Bilginiz olsun. Y T D diyelim. FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekilde diyelim. Bir de gelin FinTables'tan bakalım. FinTables'tan baktığımda P E G rasyosunu ne görüyoruz? iki buçuk. Biraz büyüme agresifliği yavaşlamış. Yatırımlarını hani devreye alıp karlılık artmaya başlayınca buralarda agresifleşeceğini ilettik. Tekrar söyleyelim. Sabır istediğini tekrar iletmekte fayda var. yüzde otuz bir satışlarda artış olmuş. Fakat karlılıkta yüzde yetmiş dörtlük düşmüş. İşte bu baskı hani düşmüş diye kar marjı düşüyor, brüt esas faaliyet kar marjı düşüyor gibi gibi. İşte bu. Burası. E, kar, şey, karnesine bakarsak karlılık altıda iki, büyüme altıda dört, borçluluk altıda iki gelmiş. beş üstünden iki buçuk desek yeridir karne tarafı. Yabancılar ne yapmış? Ee, Eylül'den Ocağa kadar hep almışlar. Özellikle şu Aralık, Kasım'da M S I endeksine girmesiyle birlikte ciddi alınmış. Mart ayında ve Nisan ayında da satıldığını söylemekte fayda var. Nasıl bilanço açıklamış? Yani arkadaşlar pek iyi bir bilanço gibi karşımızda durmamakla birlikte <coughs> pardon, gelecekteki yapmış olduğu yatırımlar ve oluşturacağı potansiyelden dolayı Hektaş'ın hala günümüzde popülaritesini koruyacağını düşünüyorum. Biraz sabır istediğini söyleyebilirim. İyi firmalar böyle kötü dönemlerde alınır arkadaşlar. Ben hep bunu gördüm, hep bunu yaşadım. Bunu da söyleyebilirim. Y T D diyelim. Gelin bir de tekniğine bir bakalım. Evet, Hektaş'ın teknik tarafına baktığımız vakit ne görüyorum? Ne görüyorum? Aman yarabbi ne gördüm? Bir dead cross geliyor arkadaşlar Hektaş'ta. Dead cross nedir? Ölüm kesişimi, fiyatların orta uzun vade negatif trende geçtiğini bizlere söyleyecek. Daha söylememiş ama eli kulağında gibi duruyor. Valla nerelere kadar düşer dersek on dokuz var aşağıda, on beş var. Yani şöyle bir hareket yapıp yani negatif trendde on dokuz on beş destekleri şu an için aşağıda görünüyor. Öndeki ana direnç yirmi sekiz. yirmi sekizin üstünde tutunmadığı sürece pek bir yukarı yönlü kalıcı bir hareket gelmez Hektaş'ta. Bilginiz olsun. Ha, yukarı yönlü gelir. yirmi sekizlere kadar hareket yapması çok makuldür. Yapabilir. Ama oralardan aşağı dönerse çok sert bir dönüş olur. Oralarda da takip etmekte fayda var. Niye yirmi sekizlere kadar gelebilir? Ya öndeki ana direnç o. Bir pozitif havada yirmi sekizlere atabilir kendini direnç noktasına. Orayı kovalamak önemli. Oraya bakmak önemli. Fibocular için bir de gelsin bu. Fibo tarafına baktığımızda bak önde ne var? Direnç. Fibo direnci. Şunu bir kapatayım dostlar izninizle.
yirmi yedi nokta seksen iki, yirmi sekiz yani. yirmi sekiz işte buradaki direnç. Buraları çokça denemiş, aşamamış. yirmi sekizin altındaki Fibo neymiş? yirmi iki. Ardında bak aşağı, daha aşağıda on üç. Fibo tarafı bu. Ortalamayla Fibo'ları karıştırmayın. Ve son olarak al sat tarafında bize algoritma ne demiştir? Zaten sat demiştir de yani. Şuradan itibaren bir sat şeyi var zaten. En sonda şurada bir sat demiş. Kaç seviyesinde? yirmi altıda sat demiş. Oradan sonra bir yirmi ikilere kadar görmüş. Şu an için hala satta negatifte olduğunu söylemekte fayda var. Yani HEKTAŞ temel tarafta gelecek adına bir vaadi var. Ne vaat ediyor? Arkadaş diyor ben yatırım yapıyorum diyor. Bu yatırım sürecime biraz sancılı dönemlerim olabilir diyor. Bunlar da sancılı dönemler. Bu yatırımlar sonrasında pozitif bir hava olacağını faaliyet raporlarında vesaire söylüyorlar. Oyak yatırım tarafında. Teknik tarafta ise negatif trende geçtiğini, düşüşler yani çıkış, çıkışların satış fırsatı, düşüşlerin ise ufak ufak alım fırsatları gibi durduğunu söylemekte fayda var. Ee, iyi şirketler böyle kötü dönemlerde alınır, biriktirilir. Karar tabii ki siz değerli yatırımcıların. Durum bu dostlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.